23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Yaşasın 23 Nisan.
Geldi 23 Nisan, işte bizim bayram. Koştu çocuklar dışarıda. Armağan olsun atama. 23 Nisan Çocuklar Bayramımız kutlu olsun.
Taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz güzel yana. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bize armağan ettiği 23 Nisan'ı ve Cumhuriyeti ilelebet koruyacağız.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Fenerbahçe'yi ve Atatürk'ü çok seviyorum. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım dörtte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar koruyacağız.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Herkese kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun çocuk bayramı.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
23 Nisan coşkusunu evinde yaşa.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere bu günleri verene.
Yaşa Fenerbahçe! Yaşa Fenerbahçe!
Teşekkürler atam. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun Fenerbahçe.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, yaşa 23 Nisan. Süsleriz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene, bin teşekkür bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bir gün neşemiz, eğleniriz, güleyiz. Geldi 23 Nisan, süslüyüz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
Elif Topal, 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu Dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Kederli günler olsa da bazen seviyoruz seni canı gönülden. Bu nasıl bir sevgi bir bilebilsen. Haydi bastır Fener, her şeyimsin, her şeyimsin sen.
Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir en 23 Nisan.
Bugünün küçükleri, yarının büyükleri, okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Düşünen kafamızla, çalışan kolumuzla, mağara karanlığa ışınlayacağız hızla. Topraktan biter gibi, göklerden yağar gibi, dalacağız yurda, tohum serpilir gibi. Andımızdır bu bayram, varlığımızdır bu bayram. Geri dönüş yok aslan, mutlu olsun bu bayram.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurum sen inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz
Dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bir dahaki 23 Nisan'da inşallah okulda oluruz. Bugün atamızdan bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşı 23 Nisan.
23 Nisan. Oyunları oynanan, şiirleri okunan, tüm çocukları saran bugün 23 Nisan. Minikleri coşturan, hüzünleri dağıtan, sevince sevinç katan bugün 23 Nisan. Milleti kaynaştıran, dünyaya örnek olan Atatürk'ten armağan bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Kaan Eren Çavuş.
Ahmet Erdem Çavuş, Kayseri. 23 Nisan. İşte 23 Nisan. Atamızdan armağan. Çocukların bayramı coşkuyla kutlanır her zaman. 23 Nisan geldi. Sınıflar süslendi. Bütün dünya çocukları bugünü heyecanla bekledi. Haydi hep beraber coşup eğlenelim. Bu güzel bayram için atamıza teşekkür edelim.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Bunun nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da çubuldlaşıp coşuyor. Bu Türkiye konukları kalple sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
İşte güzel bir dünya, bezenmiş balonlarla, sevgiymiş, sevinçmiş papatya. Haydi çocuklar haydi, büyük bayramı kutlamaya.
Kırmızı gülümsedi çocuklara ve endere. Bir de kalbimizdeki büyük önder Mustafa Kemal Atatürk'e.
Son sözümüz Fenerbahçe.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün çocuklar. 23 Nisan kutlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşasın 23 Nisan.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana vatan. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor.
Aldığım güçlerim, açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim.
Biz geleceğiz, biz Fenerbahçe'yiz.
Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara 23 Nisan. Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara 23 Nisan. Haydi eller birleşsin kardeşlik ve barışla 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin dünya çocuklarıyla 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya. La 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 la. Çok gururluyuz, bayramımız var. Gökte ay yıldız, kalbimiz çarpar. Çok gururluyuz, bayramımız var. Gökte ay yıldız, kalbimiz çarpar. Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya. Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin, dünya çocuklarıyla 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya.
23 Nisan kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, sevinin büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. 23 Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki Türk çalış, övün, güven. Yüce Türk milletine arz ederim.
Bugün 23 Nisan. Hep Neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Arena Ayten İstanbul.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. 2, 3, 4. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Hey!
Bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte o Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Çocuk bayramıdır 23 Nisan. Bize atamızdan armağan. Neşe doluyor insan. Süslenmiş dört bir yan. Kolay kurtarılmadı bu vatan. Hem ter döküldü hem kan. Şimdi yoksa ağlayan, atamdır bunu sağlayan.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuna.
Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 la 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 lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Tarihi her zaman bir gün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah vuruldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bir Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olmaz hiç inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.